Üzerinde yaşadığımız coğrafya sayısız ve şaşırtıcı güzelliklere sahiptir. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi ülkemizin topografyasının engebeli olması sebebiyle birçok değişik oluşumlar gelişmiştir. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Polyeler karstlaşma sonucunda meydana gelen büyük depresyonları ifade eder. Karstlaşma, eriyebilen kayaçların suların etkisiyle çözülmesi olayıdır. Karstlaşma sonucunda ise oluşan şekiller topluluğunu karst topografyası oluşturur. Polyeleri kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi eriyebilen kayaların çözülmesiyle meydana gelen ve yüksek dağlar arasında bulunan geniş düzlük veya ovalar olarak tanımlayabiliriz. Polyelerin bilinen diğer bir ismi ise karstik ovadır. Karstik ovalar daha çok Akdeniz ve İç Batı Anadolu bölgesinde görülmektedir. Karstik ovalar kalkerli toprakların oluşturduğu ova çeşidine verilen addır. Bu yapıdaki araziler yağış ve iklim koşullarıyla zamanla uvala ve polyeleri oluşturarak karstik ovanın oluşumunu sağlamaktadır. Bu tür ovalar üzerinde genellikle terra rossa toprak oluşumu görülür. Karstik ovaların ortaya çıkış sebeplerinden biri de geçmişte yaşanmış olan tektonik hareketlerdir. Karstik ovaların içte kalan kısımlarında yer yer bataklık ve göllere rastlamak mümkündür. Kısa bir dipnot olarak terra rossa topraklar Akdeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde kalkerli araziler üzerinde oluşan topraklardır ve kalkerin içerdiği demir oksit nedeniyle kırmızı renklidirler. Karstik aşınım şekillerinden olan polyeler tarıma elverişli ve verimli arazilerdir. Ancak etraflarındaki arazinin karstik olması nedeniyle çorak ve kurak olabilirler. Polyede yetişen bazı ürünler patates, zeytin, domates, karpuz, soğan ve çeşitli yaş sebzelerdir. Ülkemizdeki polyelerden bazıları 1. Gemboz polyesi. Kemboz, diğer adıyla Gemboz Ovası, Akdeniz bölgesinde Batı Toroslar kesiminde kuzey-güney doğrultulu karstik bir ovadır. Yükseltisi 1150 metre, kireç taşının hakim olduğu dağlar arasında yer alır. Görünüşte kapalı havz olan ve sularını denize ulaştıramayan Gemboz Ovası, yer altından Manavgat Nehri'ne bağlıdır. Bu yeraltı sularının dört yerde çıkış yaptığı belirlenmiştir. Bu kaynaklar kışın fazla miktarda su kaçırırlar. Gemboz Ovası'nın güneyinden batan sular bir yeraltı gölü meydana getirir. Eski zamanlarda köylüler tehlikeli olmasına rağmen çıra yakarak bu karanlık göle su almak için inerlerdi. 2. Elmalı Polyesi. Eski zamanlardan beri Elmalı ilçesi verimli ovalardan elde edilen bakliyat ve hububat sıklıkla yetiştirilmekte. Bunun yanı sıra Elmalı Depresyonu dağ kısımlarında tahtacı bir takım aşiretlerin kesmiş olduğu kerestelerin bulunduğu bir alan olarak kullanılmaktadır. Aynı zamanda da çeşitli hayvan ürünlerinden elde edilen bir takım pazar yeri hizmeti de sunulmaktadır. Avlan Gölü, Elmalı ilçesinde yer alan karstik oluşumlu bir göldür. Gölün denizden yüksekliği 1030 metre, doğal halinde büyüklüğü 850 hektardır. Bu ovada elde edilen birçok ürün sayesinde ekonomik anlamda bir takım geçim kaynakları ve iş pazarı olanakları oluşturulmaktadır.
Özellikle de pamuk bezlerin dokunulması ya da dericilik gibi ustalık gerektiren konularda da ilçe halkının ilerlediğini söylemek mümkün. 3. Kestel Ovası. Kestel Ovası Akdeniz bölgesinin batı bölümünde Burdur ilinde bulunan bir ovadır. Doğu kenarından Antalya-Burdur yolu geçen ovanın deniz seviyesinden yüksekliği 790-800 metredir. Ova kendini çevreleyen dağlar arasında körfez gibi girer. Güneydeki Korkuteli Ovası ile birleşir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.